Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir versus bir az kadro maç yapacağız. Evet, maçımız başlıyor. Keyifli seyirler. Evet, kadromuza bakalım. Böyle başlayalım ya. İdare eder. Evet, burada arkadaşımızın kadrosu bayağı iyi. Evet, maça başlıyoruz. Evet, maçımız başlıyor. Evet, Kaka, Rummenigge döndü. Kimse yok. Salah orada gitti. Salah dönemedi. Evet, Messi. Vieira'dan Rashford. Sağlam vurur, vuramadı. Davies aldı. Vieira gördü orada Messi. Messi vurdu. Vieira mükemmel bir top kesti orada. Evet. Alexander Arnold'dan bir orta. Vieira sağlam vurur. Vieira harika bir şut, kaleci. Arnold'dan bir orta daha. Güzel orta. Salah vuramadı. Davies harika bir gol. doksandan çaktı. Evet. Aha, çok tehlikeli bir top. Bu arkadaş da Salah herhalde. Beckenbauer orada hatalar yapma. Evet, bir türlü çıkamıyoruz. Eto. Oradan Cruyff oynadı. Cruyff'tan harika bir orta. Ama wow. Eto değişik şeyler deniyor oradan. Peter Cech. Rume indirdi. Orada Messi attı Salah. Salah ne yapacak? Arnold. Mükemmel bir pas. Salah oynadı. Salah'tan orta gelir mi? Gelmedi. Evet. Etkili çıkıyor. Ama orada Vieira var. Rashford. Giden Davies gördü. Rashford tekrar. Rashford. Beckenbauer. Kafasını adeta ezdi. Evet, bir korner daha. Arnold. Bu orta iyi gitmedi.
Aa, çok kontra yakalandık. Yukarıda boş, aşağıda boş. Evet, Beckenbauer var tabii ki orada. Kaka indirdi. Messi alamadı. Vieira, Davies. Kaka oynadı. Kaka Davies'i gördü. Davies oratmayacaktık. Aşağıdaki boştu. Messi. Süpersin Beckenbauer. Harikasın. Arnold gidiyor. Arnold'dan Salah. Boş kaldı. Salah gidiyor. Salah çalım denemesi. Messi mükemmel bir top kesti orada. Herhalde Beckenbauer'du. Çok pas yaptık galiba orada. Arnold'dan bir orta daha. Kaçıncı orta bilmiyorum ama. Vieira güzel vurur. Vieira kimse yok. Aha, ben adamı Özgür'e göre attık oraya. Messi gidiyor. Birebir. Campbell süpersin. Aha, bu sefer boş. Sol ayak mükemmel bir şut. Peter Cech adeta uzadı. Evet, maç çok çekişmeli. Oradan oraya. Evet, Beckham harika bir orta. Ferdi vurmasın. Ferdi tehlikeli. Messi. Rummenigge. Topları çok sever. Rummenigge hızlandı. Beckenbauer yetişebilecek mi? Rummenigge vurduk. Çok zayıf bir şut. Davies vuramadı. Campbell kaptı ama çok tehlikeli yere pas attı. Evet. Kurtardı Salah. Messi gördü. Mükemmel bir pas. Messi çekti. Bir plase. Kötü bir plase. Oliver Kahn'da kaldı. Evet, Davies tekrar vurdu. Vieira çok kötü bir top. Bomboş ama kontrol edemiyor Rummenigge. Ne <laughs> nasıl bir gol oldu? Çok inandırıcı değil. Dün akşam oynanan Liverpool maçındaki Van Dijk Alisson'un pozisyona döndü. Rummenigge aşağı oynamıştım ama niye oraya attım bilmiyorum. Acaba arkadaşlar bu oyuncuyu silmeli mi? Arnold Rummenigge'yi gördü. Salah. Rashford mükemmel bir pas. Evet.
Maç çok çekişmeli, çok zevkli bir maç. Evet, iki iki mi olacak? Rummenigge gidiyor karşı karşıya. Rummenigge, Rummenigge vurdu. Evet. Daha golün saniyesinde bir gol daha yiyoruz. Tekrar başladı oyun. Cruyff Rummenigge gördü. Rummenigge aşağıya gördü. Salah gidiyor. Salah çok açtı ayağından. Arnold yetişebildi mi? Messi ön açık. Orada kademeye giren oyuncuyu bilmiyorum ama mükemmel bir top kesti. Evet. İki, ikinci yere giderken bir gol daha mı yiyeceğiz? Hakem niye bitirmiyor maçı? Tut. Aa. Kimdi oyuncu ya? Topa bir türlü vurmadı. Davis galiba. Evet. İkinci yarı acaba kim oynatsak buradan bir oyuncu değişikliği yapalım. Bu oyuncular biraz saflaştı. Maradona'yı hiç oynatmıyorum ama bir deneyelim bakalım. Buraya kimi koysak? Musiala hızlı. Şuraya Ronaldinho'yu koyalım. Sol tarafa Mbappe mi Vinicius mu? Mbappe yüksek. Neyse şöyle başlayalım. Evet. İkinci yarımız başlıyor. Acaba maçı çevirebilecek miyiz? Vieira harika bir top kesti. Mbappe alanda oynadı. Ronaldinho gördü. Mbappe, Ronaldinho çok pas yaptık orada. Mükemmel bir pas attı orada galiba. Mbappe açtı ortayı. Maradona küçük boyuyla nasıl zıpladı bilmiyorum ama onu da dışarıya attı. Evet, Beckenbauer vurursun. Kaçtı adam, kaçtı. Süpersin Campbell de demiştim. Süper değilsin. Artık uzaklaştırır mısınız şu topu? Gitti bomboş. Kaleci harikasın. Önü bomboş kaldım. Neyse daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Bir kontra yakalayabilir miyiz acaba? Vieira. Kaleci hadi. Bekleme bekleme bekleme. Haaland bomboş.
Gördü onu Mbappe. Ronaldinho'dan Maradona'dan Ronaldinho Musiala alamadı. Çok tehlikeli olabilirdi ama alamadı. Eto gidiyor. Mükemmelsin Vieira. Mbappe ortayı gördü. Musiala'dan alanda. Haaland ne yapacak? Mbappe. Mbappe ne yapıyorsun? Süpersin Vieira. Sen olmasan ne yapacaktık bilmiyorum. Davies'ten Mbappe. Tekrar Davies. Mükemmel bir orta. Haaland vurur. Karambol. Yine atamadık. Beckenbauer. Çok bariz pas hatası. Arnold süpersin. Vieira. Ronaldinho. Musiala'dan saçma bir top. Tekrar Vieira. Davies, sen de çok pas hatası yaptın bugün. Ronaldinho. Mbappe boş. Bir de birileri sever derken önde kapı gibi bir Ferdi var tabii ki. Tekrar Vieira orada. Ronaldinho. Mbappe'den Haaland. Musiala Maradona'yı gördü ama Maradona ilerlemiyor. Musiala vurdu. Kontrollü şut. Çok yavaş ya. Çok yavaş vuruyor. Mbappe sıyrılamadı. Mükemmel. Haaland. Mbappe gördü. Mbappe bir plase yine olmadı. Kaleci alkışlıyor. Arkadaşını tabii ki alkışlar. Kendi kurtaramayacaktı. Evet, bir oyuncu değişikliği hakkımız daha var. Acaba kim alsak? Mbappe'yi beğenmedim. Dakika yetmiş beş. Acaba bu maç buradan döner mi? Evet. Mükemmel bir orta gol getirir. Davies tam vurmuştu. Taç mı? Evet, vurmadı Gerrard galiba.
Haaland döne dönemedi. Tekrar Haaland. Sol ayak. Haaland. Defansta yapılan bir pas hatası gol getirdi. Evet, maç tekrar yeniden başlıyor. Campbell sen harikasın. Maradona. Haaland gördü Ronaldinho'yu. Ronaldinho aşağı atabilirse çok güzel olurdu ama atamadı. Davies gördü Vinicius'u. Vinicius. Ronaldinho harikasın. Al onu. Harikasın sen. Vieira ya. Vinicius boş kaldı. Vinicius bir plase. O nasıl bir müdahale? Beckenbauer gole gidiyordu. Engelledi o sırık gibi bacaklarıyla. Arnold bugün ne kadar çok orta kullan olan Ronaldinho'dan bir kafa kaleci. Zayıf bir şut. Evet, tekrar Vieira alabilecek mi? Bu sefer sırık Haaland'da denk geldik. Riske gerek yok. Geriye dönelim. Peter Cech. Maradona attı. Musiala attı geçti. Haaland alamadık. Gitti gitti. Kaçırdık. Evet, Ronaldinho kalecisi alsaydı korner olmazdı. Nasıl olsa dışarıydı. Evet, dakika doksan. Burada gol yemeyelim. Kaleci. Niye yumrukluyorsun? Eline niye almıyorsun kaleci? Evet, kontra gelir mi? Son dakika. Campbell yukarıyı gördü. Vinicius. Tekrar Campbell. Campbell araya giren Ferdi. Ronaldinho bir atakta oynatmamıza izin vermedi. Hakem. Uzatmalara gidiyoruz.
Ya
Arkadaşlar uzatmalar açmayı unutmuşum, o yüzden bu maç berabere bitti. Bir de rövanş maçında tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.